Baktım. Şimdi şöyle. Eleştireceğim yerleri var Exxen'in. Neden? Çünkü şimdi 10 lira okey, 10 lira olacak falan. Aa, çok mantıklı 10 lira olması. Ama ve lakin Acun abim 10 lira alıp reklam izlemek sanki bir tık saçma geldi bana. Yani bir platform sonuçta reklamlı 10 lira, reklamsız 20 lira yapmak yerine tek bir paket yapsaydı, 15 lira yapsaydı ve reklamsız olsaydı çok daha mantıklı olurdu bence. Bu bir. İkincisi galiba platformun, Exxen'in, ya bu amına kodum mikrofonu niye durmuyor? Benim de bir stand almam lazım. Bu birincisi. İkincisi Exxen'in televizyonda application'ı yokmuş mesela. HDMI ile bağlayabilirsiniz falan diye böyle <laughs> bir şey denmiş. O da bana saçma geldi. Yani ben televizyona yatıp Exxen'i application, yani Netflix, Amazon Prime gibi açamıyorum. O bana biraz saçma geldi. Geğirme artık. Ne yapayım oğlum, benim mide rahatsızlığım var ya. Sen bir kus istersen sonra konuş. Özür dilerim chat. <laughs> Al sana eleştirilecek bir şey daha Exxen'de. Bakıyorum. Yaşasın evcil hayvanların eğitim ve bakımı ile ilgili harika bir program gelmiş. Ruhsatsız çiftliğinde onlarca köpeği ihmali sayesinde ölüme terk ettikten sonra üst üste yığıp toplu mezara gömüp ailelerine 2 gün sonra haber veren sunucumuzun sunacağı programı ne? Böyle bir geçmişi mi var Tugay İnanoğlu'nun? Eğer bu doğruysa zaten direkt kaldırtır ya Acun abi bunu. Abi GTA'da hileciler sıkıntı yaratıyor. Ay sikeceğim bu hilecilere. Her yerdeler amına koyayım ya. Hoş geldin Bilkentli mühendis. Evet, bugün niye müzikler böyle bir tık? Ver bakayım. Hah.
Kuarse 4. ayın kutlu olsun balım. Hoş geldiniz. Bütün yenileyen, sub yenileyen arkadaşlarım hoş geldiniz. Enya 22. ayın kutlu olsun. RFX 21 aydır. Çok teşekkürler. Kriden 38 aydır. Meto hoş geldin canım. Balım. Ayberk Türk 5 aydır. Hoş geldin. Site, ha bir de site de çok kötü Exxen'in sitesi. Yani kötülükten kastım şu. Ben girdim üye olmaya çalıştım. Baya olamadım yani. Şey falan, e-maili doğrula diyor. E-maili doğrulama kodu attırdım. Gelmedi. Telefona doğrulama kodu attırdım. Ta sabah 12'de falan attırmıştım. Akşam 5'te geldi kod. Yani site bir tık. Vallahi feritkarakaya.com daha hızlı ya. Tak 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 bak. Gör. Tak tak. Gördün mü bak tak. Tak hop buradayım. Hop buradayım. Hop tak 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 galeriye git tık. Hop. Görüyor musun? Sanki böyle bir tık olaya girmeden önce fizibilite çalışması yapılmamış gibi. Senin site ne işe yarıyor? Duruyor öyle. Boş. Ben de bilmiyorum ne işe yaradığını. Ben vallahi buradan wallpaper bakıyorum bazen. Gerçi şu işe yarıyor artık. Tasarım gönderiyorsunuz. Buradan tasarımlarınız varsa tasarımlarınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bu tekstil tasarımları için önemli oldu. İyi oldu aslında. Bayağı güzel tasarımlar çıktı. Bir de arada böyle turnuva falan yaptığımızda oradan başvuru yapıyoruz. Kullanıyoruz ya siteyi. Alfa 10 lira korku yayını olacaktı 2020'de, sözünü tutmadın. Hayır, sözümü tutmadın değil. Onu şöyle evirdik. Konuştuk insanlarla. Ocağın ilk haftasında yapacaktık. Yani bu hafta yapıyorum. Bu hafta net bir şekilde yapıyorum korku yayınını. Sözüm var. Vikings izliyordum evet. Ha, saldım ben sonra. Ragnar öldükten sonra <gasps> spoiler. Yani spoiler lan bu zaten tarihte olan bir şey amına koyayım. Spoiler falan değil. Ragnar öldükten sonra biraz saldım bir tık. <laughs> Neyden korkuyoruz? Bilmiyorum abi, korkacağız bir şeylerden. Yani en saçma şey korku oyunu falan ama. The Last Kingdom büyüktür Vikings. Öyle mi diyorsun Berke? Ben onu çok görüyorum Last Kingdom'ı ya. Başlayayım mı? Bir de Barbarians vardı. Barbarians'a da başladım da.
Selamun aleyküm.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çana tıklamayan toptur.
Abone olun. Sen de abone ol. Sen de abone ol. Sen de abone ol.
Kendinize dikkat ediyorsunuz. Öptük sizi. Bay bay.